Selamünaleyküm. Arkadaşlar, kar kıyamet. Görüyorsunuz. Her taraf sığırcık kuşlarına bakın. Hayvanlar yemleniyor. Buralar felaket bir kar oldu. Ha şöyle. Evet, levrek avındayız. Levrek, çupra, karagöz, mırmır. Ne olursa artık şöyle gösterelim. Görüyorsunuz çuprayı, babuş. Yağıyor be. Evet, çok güzel kar yağıyor. Harikulade. Balık vuruşları oldu. Bakalım. Bize rastgele size iyi seyirler.